Ses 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 ses. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Nasılsınız, iyisiniz? Ben bir ses kontrolü yapayım alttan. Şöyle gelelim hemen. Ses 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 ses. Güzel, sesimiz geliyor bence. Gayet. Gayet geliyor değil mi sesim? İyi, güzel ses. Rust'ta oyun yakalama diyelim. 7 Days'e çekelim. Ekran yakalamada. Ha, tamam. Şu an oyun yakalamada. Özel oyun, ekran yakalama kapalı. Tamam. Ben niye çok minnak duruyorum? Kendimi biraz büyüteceğim. Çünkü kıç kadar durduğumu fark ettim. Şöyle de kendimi yukarı almak istiyorum. Şöyle. Şu an bence güzel oldu. Güzel güzel. Güzel. Devam etmek için tıkla. Evet arkadaşlar. Öncelikle selamlar. Emo kral geri döndü. Aynen öyle, kral geri döndü. Yayını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Emo atla yayını hemen oyuna. Atla oyuna.